DURAN KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi YKS tercih süreci şu an devam ediyor. Sağlıkla ilgili alanları seçmek için aklınızda birçok soru olduğunu biliyorum. Bu sorulara cevap niteliğinde sağlıkla ilgili lisans ve ön lisans programlarının videolarını çekmeye devam ediyorum. Sağlıkla ilgili bölüm yazacaksanız lütfen videoları izlemeden tercihinizi yapmayınız. Bugünkü konuşacağımız bölümler ise yaşlı bakım, evde bakım ve fizyoterapi yani fizik tedavi ön lisans bölümleri. Peki bu videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle bu mesleklerin tanıtımını yapacağız. İş olanakları nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Daha sonra YKS tercih kılavuzundaki son durum nedir? Bunlara bakacağız. En son ise arkadaşlar atama durumlarını değerlendirip bu üç bölümü kendi arasında karşılaştırıp videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz çok zaman kaybetmeden yaşlı bakım bölümüyle videomuza başlayalım. Yaşlı bakım nedir? Öncelikle onun tanımını yapmak gerekirse yaşlı bakımı programı, eğitim esasları, yaşlının temel özelliklerini ve gereksinimlerini bilme ve bu doğrultuda yaşlının ihtiyaçlarını karşılama becerisi kazanmasını sağlama, aynı zamanda da yaşlıya bütüncül yaklaşım yetkisi oluşturabilmektedir. Yaşlı bakım mezunları ne iş yapar? Buna bakacak olursak yaşlı hastaların beslenmesine yardımcı olurlar, vücut temizliği, yatak çarşaf değişimi yapmakla mükelleftirler. İlgili doktorun direktifleri doğrultusunda hastanın düzenli bakımlarını yapar, sonda takar, enjeksiyon ve pansuman yapar ve diğer iş ve işlemleri yerine getirir. Hastanın nabzı, ateşi ve tansiyonunu ölçer ve gerekli tedbirleri alır arkadaşlar. Yaşlı bakım bölümünün dikey geçiş bölümleri nelerdir? Bunlara bakacak olursak diyelim ki yaşlı bakım bölümünü yazdınız. Amacınız yaşlı bakımdan atanmak değil, sadece dikey geçiş sınavıyla başka 4 yıllık bölüme geçmek için bölüm yazdıysanız arkadaşlar hemşirelik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri, gerontoloji, fizyoterapi ve rehabilitasyon ve beslenme ve diyetisyenlik bölümüne geçiş yapabilirsiniz. Gerçekten yaşlı bakım bölümü önemli bir bölüm arkadaşlar. Çünkü hastalarımızın, özellikle yaşlılarımızın bakımında etkin rol oynamaktadırlar. YKS tercih kılavuzundaki durum değerlendirmesine bakacak olursak da 2019 YKS tercih kılavuzunda toplam kontenjan açık öğretimle birlikte 7834 arkadaşlar. Bunun 2500 açık öğretime ait. 2020 YKS tercih kılavuzundaki toplam kontenjan ise 7726, yine 2250'si açık öğretim programına ait. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bazı üniversiteler bildiğiniz gibi ikinci üniversite adı altında ön lisans herhangi bir bölümü bitirene tekrar ön lisans bir kayıt yapma hakkı veriyor arkadaşlar. Bu nedenle de bu bölüme ikinci üniversite adı altında da kayıt yaptıran çok kişi olduğunu biliyorum. Bu nedenle mezun sayısı çok çok fazla ve her geçen günde daha da fazlalaşıyor ve bölümle ilgili yığılmalar oluşmaya başladı. En yüksek devlet üniversitesi Akdeniz Üniversitesi 265.809 puanla kapattı. Akdeniz Üniversitesi'ne yerleşen en son sıralaması 694.738.
En düşük devlet üniversitesi Bayburt Üniversitesi, puanı 208.221 ve en son Bayburt Üniversitesi'ne yerleşenin sıralaması 1.449.059. Yaşlı bakım bölümü KPSS atama değerlendirmesi kısmına gelecek olursak da dediğimiz gibi bölümle ilgili geçmişte de çok fazla mezun var ve şu anda da çok fazla üniversiteye kayıtlar olduğu için, ikinci üniversite adı altında da kayıtlar olduğu için bu bölümün atanma durumu çok çok zayıflamış durumda. Yani ciddi puanlar almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bölümü bu sene yazacaksanız kafadan 90 puan almayı hedeflemeniz lazım. Çünkü her geçen gün mezun sayısı artıyor ve alım sayısı da düştüğü için de bu bölümle ilgili atanma durumunuz çok çok zayıflıyor. Söylediğim gibi DGS sınavıyla başka bölümlere geçiş yapmak istiyorsanız bu bölümü bir basamak olarak kullanabilirsiniz. 2018 KPSS puanıyla 2019'da 4 KPSS Sağlık Bakanlığı atamasında sadece 5 kişi alındı. Taban puanı da 89.938 puanla kapadı arkadaşlar. Üniversite hastaneleri açıktan ilanla yine 657'ye tabi 4B olarak da 16 kişilik bir alıma gitti. Gördüğünüz gibi yaşlı bakım bölümünde atanma ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Diğer bir bölüm ise evde bakım ön lisans bölümü. Yaşlı bakım bölümüne benzer gibi görünse de tamamen birbirinden farklı bir bölüm arkadaşlar. Ayrıca yaşlı bakım bölümüne göre yazılması daha mantıklı bölümlerden bir tanesi. Evde hasta bakım bölümü nedir? Onun tanıtımını yapalım. Daha sonrasında videomuza devam edelim. Hastanelere veya diğer benzeri kurumlara bağlı olarak evde tedavi veya bakım görmek zorunda olan hastalara yardım edecek, tedavilerini sürdürecek veya gerekli diğer iş ve işlemleri yapacak sağlık teknikeri yetiştiren bir ön lisans programıdır. Bu ne demek? Diyelim ki yatalak bir hasta var arkadaşlar. Hastaneye yatıyor yoğun bakım sürecinde. Daha sonra eve gidiyor. Bunun bir pansumanı olsun. Bu pansumanı yapmak için evde bakım birimiyle iletişime geçiliyor ve belirli periyotlarla gerek pansuman yapımı için gerekse de eğer hasta sondalıysa sonda değişim dönemlerinde giderek hastanın sondasını değiştirip vital bulgularını alıp durum değerlendirmesi yapıp eğer bir rahatsızlığı varsa da hastaneye sevki için gerekli işlemleri yapan kişidir evde bakımcı. Şu an için devlet hastanelerinin birçoğunda evde bakım birimi açıldı. Açılmaya devam ediyor. Özel evde bakım merkezleri de açılıyor arkadaşlar. İş imkanı daha yeni yeni bir bölüm olmasına rağmen artıyor olarak görünüyor. Şu an devlet hastaneleri evde bakım biriminde hemşire görev yapmakta. İlerleyen zamanlarda Sağlık Bakanlığı yeni yeni alım yapmaya başladı. Alım yapmasıyla beraber de evde bakım birimlerinde artık evde bakım teknikerlerinin çalışacağını düşünüyorum. Evde hasta bakımı iş imkanları ve sosyal hizmetlerde ve çocuk esirgeme kurumlarında çalışabilirsiniz. Belediyelerde çalışabilirsiniz. Hastanelerde, devlet hastanelerinde, üniversite hastanelerinde ve özel hastanelerde çalışabilirsiniz. Sivil toplum kuruluşlarında görev alabilirsiniz. Huzur evlerinde çalışabilirsiniz. Yaşlı bakım evlerinde, güçsüzler yurdunda ya yaşlılar için gündüz bakım evleri var biliyorsunuz. Buralarda çalışma imkanınız var arkadaşlar. Evde hasta bakım bölümü ne iş yapar bölümüne gelecek olursak da evde bakımı yapılacak hasta ile ilgili bilgi alır, hastanın ihtiyaçlarını belirler ve ona uygun tedavi ve bakımda bulunur, yaptığı uygulamaları kayıt altına alır ve gerektiğinde ilgili birimlere bildirir, evin fiziksel ortamını hastaya uygun hale getirir, ihtiyaç varsa hasta yakınlarına gerekli eğitimleri verir, Kullandığı araç gereçlerin temizliğini sağlar, ünite ve ortamda enfeksiyon ve kazalara karşı güvenli bir çevre sağlar, hastanın kullandığı ilaçların etkilerini ve yan etkilerini hastaya anlatır ve gerekirse gerekli kontrolleri kendisi yapar. Başka bölüme geçmek için bu bölümü yazdıysanız da geçebileceğiniz 4 yıllık lisans programları var. Dikey geçiş sınavından başarılı olduğunuz takdirde gerontoloji, besleme ve diyetisyenlik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik ve hemşirelik ve sağlık hizmetleri 4 yıllık lisans programlarına geçiş yapabilirsiniz. Evde bakım YKS tercih kılavuzu değerlendirmesi kısmına gelecek olursak 2019 YKS tercih kılavuzundaki toplam kontenjan 1041 iken bu sayı 1232'ye çıkarılmış. 2020 YKS tercih kılavuzunda 28 farklı kodda tercih var. En yüksek İnönü Üniversitesi kapatmış geçen yıl 268.037 puanla ve en son İnönü Üniversitesi'ne yerleşenin sıralaması 671.576. En düşük kapatan devlet üniversitesi Kars Kafkas Üniversitesi 2. öğretim puanı ise 225.627. En son yerleşenin sıralaması ise 1.198.824 arkadaşlar. Bu sene ilk kez Trabzon Tonya Meslek Yüksekokulu öğrenci alacak arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra evde bakım KPSS atama değerlendirmesi kısmına gelelim. 2018 KPSS puanı ile Sağlık Bakanlığı toplamda 244 kişi aldı. En son yerleşenin taban puanı 76.418. Bu puanın bu kadar düşük olmasının sebebi söylediğimiz gibi bu bölümle ilgili çok fazla sayıda mezun olmaması, bölümün yeni olması ve çok fazla yığılmanın olmamasıdır arkadaşlar. İlerleyen yıllarda tabii ki bu bölümün de taban puanında yükselmeler olacaktır. Hatta 2020 KPSS sınavında 80 puan üzeri de kapatma durumu söz konusu olabilir. Ama yaşlı bakım bölümüne göre ve diğer sağlıkla ilgili 2 yıllık bölümlere göre atanma ihtimalinizin yüksek olduğu bir bölüm arkadaşlar. Bu bölümün alım sayısının ilerleyen yıllarda ben artacağını düşünüyorum. Üniversiteye yerleşen kişi sayısı da az olduğu için yaşlı bakımına göre çok çok mantıklı bir bölüm diyebiliriz arkadaşlar. Diğer inceleyeceğimiz bölüm fizyoterapi, yani fizik tedavi ön lisans bölümü. Fizyoterapi programı nedir? Öncelikle bunun tanımını yapacak olursak doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle, yani kaza, travma, spor yaralanması gibi ve benzeri fiziksel engeli olmuş bireylerin tedavisine yardımcı olmak ve yaşam kalitesini arttırmak amacıyla fizik tedavi uygulamalarının fizik tedavi doktoru ve fizyoterapist denetiminde yapılmasını sağlayan sağlık teknikerleri yetiştirebilmektir. Bölümün amacı bu arkadaşlar. Fizyoterapi programlarında dikey geçiş yapma şansınız yine tabii ki var. DGS sınavından başarılı olursanız arkadaşlar dikey geçiş sınavıyla fizyoterapi ve rehabilitasyon lisans programına dikey geçiş yapabilirsiniz. Fizyoterapi programı mezunlarının çalışma alanları nelerdir? İsterseniz bunu inceleyelim. Fizik tedavi teknikerleri hastanelerde ve rehabilitasyon merkezlerinde, özel sağlık kurumlarında, özel eğitim merkezlerinde, spor ya da sağlık merkezlerinde, profesyonel ve amatör spor kulüplerinde, huzur evlerinde ve kaplıca ve termal tesislerde görev yapmaktadırlar. Çalışma ortamı genelde temiz ve sessiz ortamlardır. Genellikle ayakta ve çeşitli aletleri kullanarak aynı zamanda hastalarla, hekimlerle ve fizyoterapistlerle koordinasyon içerisinde görevlerini yürütmektedirler. Büyük oranlarda artan trafik ve diğer iş kazaları sonrasında fonksiyon bozukluklarının kalıcı hale gelmesinin önlenmesi, kişinin bağımsızlığının kazandırılması konusunda bu elemanlara büyük önem ve sorumluluk düşmektedir.
Engellileri topluma kazandırmanın, onlara üretken işlerde çalıştırmanın bilincine varıldıkça bu alanda çalışanların önemi giderek artmakta, daha da fazla elemana gereksinim duyulmaktadır. YKS tercih kılavuzunda fizyoterapi değerlendirmesi kısmına gelecek olursak da 2019 YKS tercih kılavuzundaki toplam kontenjan 6849 iken 2020 YKS tercih kılavuzunda bu sayı 7390'a yükseltilmiş. En yüksek kapatan Sağlık Bilimleri Üniversitesi 318.504 puanla kapattı. Sıralamaya baktığımızda en son yerleşen 307.269 sıralamayla yerleşti. En düşük kapatan Devlet Üniversitesi Iğdır Üniversitesi 278.031 puanla kapadı ve son yerleşenin sıralaması 575.639 arkadaşlar. Fizyoterapi KPSS atama değerlendirmesi kısmına gelecek olursak da 2018 KPSS puanıyla Sağlık Bakanlığı toplam 241 kişi aldı. Üniversite hastanelerde toplamda 37 kişi aldı. 2025 KPSS atamasında 108 kişilik bir alım gerçekleştirdi. Taban puanı ise arkadaşlar 86.028 puanla kapadı. Fizyoterapi bölümünde de çok fazla üniversiteye kayıtlar olduğu için, yani yıllar geçtikçe gördüğünüz gibi arkadaşlar mezun sayısı artması nedeniyle ve Sağlık Bakanlığı'nın binlerin üzerinde bir alım yapmaması nedeniyle puanlar yükselişte arkadaşlar. Yani gelecek yılda bu puanın biraz daha yükselmesini bekliyorum. Eğer bu bölümle ilgili atanmak istiyorsanız 86 puan üzeri almanız gerekecektir. Daha aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Her ne kadar ataması olsa da mezun sayısının fazlalığı ve yığılma sebebiyle bu bölümünde ilerleyen yıllarda atamasının çok çok zor olacağını düşünüyorum. Özellikle bu sene kayıt yaptırırsanız 2 yıl veya 4 yıl içerisinde atanamazsanız atamanız çok zor hale gelecek arkadaşlar. Şimdi 3 bölümün karşılaştırmasını yapacak olursak, eğer atanma açısından yazacaksanız birinci sırada evde bakım hizmetlerini yazın arkadaşlar. İkinci sırada fizyoterapi, üçüncü sırada yaşlı bakım. Neden ikinci sırada fizyoterapi dedim? Yani az da olsa bir alım gerçekleştiriyor Sağlık Bakanlığı tarafından. Yaşlı bakım bölümünün özelde iş bulma olasılığı daha fazla, fizyoterapi biraz daha kısıtlı gibi olsa da mezun sayısı yaşlı bakım bölümünde gerçekten çok çok fazla olduğu için yaşlı bakım bölümünden mezun olup özelde çalışan birçok arkadaşlar, hatta sağlıkla ilgili birçok bölümdeki arkadaşlar maalesef asgari ücret, hatta asgari ücretin altında bir ücrette çalıştırılmak zorunda kalıyorlar. Bunun için de eğer sadece devlet atanacağım diye tercih yapacaksanız birinci tercihiniz evde bakım, ikinci tercihiniz fizyoterapi, üçüncü tercihiniz yaşlı bakım olmalı. Bu sadece bu üç bölüm arasındaki değerlendirme arkadaşlar. Diğer bölümlerle ilgili değil. Lütfen buna dikkat edin. Eğer DGS için gidiyorsanız, yani 4 yıllık bir lisans programına geçiş yapmak için gidiyorsanız yine birinci sırada evde bakımını yazmanızı öneririm. Ne? Çünkü arkadaşlar evde bakımla yaşlı bakım bölümlerinin DGS ile geçiş yapabileceği bölümler aynı. En azından burada atanma ihtimaliniz de var. Bu nedenle de eğer bu 3 bölüm yazacaksanız birinci sırada DGS için evde bakım, ikinci sırada yaşlı bakım, üçüncü sırada da fizyoterapi bölümünü yazabilirsiniz. Fizyoterapiyi sona koymamın sebebi de sadece fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüne geçiş olduğu için arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sağlık bölümleri tanıtım videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.